De çok çalışırız. Lütfen bize Titan televizyon adam olmayı öğret bize.
Aha, benim gibi olmak istiyorsunuz demek ki. Gelin bakalım o zaman.
Hadi de nereye gelelim?
Tutunun bana.
Size mi tutulalım? Tamam tutuldum. Ne olacak ki şimdi tutulduktan sonra? Ben de tutundum. Hı? Nereye geldik böyle? Ona ışınlandık.
<laughs> Merak etmeyin, benim ışınlanma özelliğim var.
Hadi de iyiymiş.
Şimdi sandıktan elitralarınızı ve fireworklerinizi alın.
Elitra ve havai fişeklerimizi alacağız. Tamam ben kendimkini aldım. Tarık sen de kendikini al. Tamam ben de aldım.
Amacınız uçarak önünüzdeki 10 tane halkanın içerisinden başarılı bir şekilde geçmek.
Aa, bu çocuk oyuncağı çok kolay. Ben bunu geçerim valla. Seviye yükseklik korkum var.
Ferited, ilk sen başlayacaksın. Hadi bakalım.
Tamam o zaman başlıyorum. Şöyle Elitra'ya girelim. Of abi Elitra'ya bakın abi, arkamda çok güzel durdu. Yani bu. Allah arkadaşlar şimdi halkaların içinden geçeceğim. 1. İkinci halkadan geçiyorum. 2. 3. Sonra dördüncü halka arkadaşlar 4. Hadi bakalım 5. Ana çok zorlaştı oğlum, zorlaşmaya başladı. 6. 7. Allah. Az kalsın düşüyordum abi. Zor kurtardı Ferited ailesi. Başka geçmediğim var mı? Bu ne arkadaşlar, bu 8 oluyor herhalde. 8. Arkadaşlar 9. Hadi bakalım. 10. İşte bu.
Gel bakalım buraya.
Dur abi dur, ıskaladım bir saniye. Allah tamamdır geldim.
İyi çıkarttım. Bakalım arkadaşın gelebilecek mi? <laughs> Ha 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 ha.